Merhaba sevgili Kova burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir açılım yapacağız arkadaşlar ve yükselen kovalar da izleyebilir ya da kova burcu bir tanıdığınıza niyetlenerek izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben videoyu beğenen ve kanalıma abone olan herkese niyetleniyorum. Bakalım kartlarımız bize sizlerle alakalı neler gösterecek. Hayatımızda istediğimiz birçok şeye ulaşacağımızı gösteriyor. Öncelikle böyle aradan biliyorsunuz kartlarımız fırladı. Bunları bir okumak istiyorum size tabii ki. Niyetleriniz, merak ettiğiniz şeyler doğrultusunda mesajlar verecektir kartımız. Ee, öncelikle kararsızlıkların, belirsizliklerin artık son bulacağı ve hani bizim için net olmayan şeylerin netleşeceği bir dönemdeyiz. Mesela parayla alakalı hayatımızda bir belirsizlik varsa işte bu para bana gelecek mi? Böyle yerden işte bu işten para kazanabilecek miyim? Meçhul. Bu yatırımdan para kazanabilecek miyim? Meçhul. Yani ne olduğunu bilmediğiniz konular. Ya da bu kişi gerçekten benden hoşlanıyor mu? Bana aşık mı? Ya da ilişkide bulunduğum kişi bana doğruyu mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Neyse arkadaşlar bunlar. Bunların artık bütün gerçekliğiyle göreceğiz hayatım. Hiçbir şekilde arada kalmanız gereken ya da işte bilemiyorum, belirsiz, nasıl bilebilirim, nasıl kendimden emin olabilirim ki dediğiniz ne konu varsa artık ona bir netlik kazanacak arkadaşlar. Her şeyi olduğu gibi sanki bir gözlük takılmış gibi gözünüze göreceksiniz. Her şey net şekilde. Kimlere güvenmelisiniz, kimlere inanmalısınız, kimleri hayatınızdan çıkarmalı, kimleri hayatınıza almalısınız. Nasıl işlerden e, para kazanabilirsiniz ya da para kazanmak için hangi işler sizin için daha hayırlı olacak, her şeyi göreceksiniz. Gerçekten e, eğitim kariyerle alakalı yine aynı şekilde belirsiz olan böyle şu an tam sonuçları belki bir sonuç bekliyor olabilirsiniz. Ya da arkadaşlar işte geleceğimle alakalı sürekli kafam karışık, e, hani netlik kazanmasını istiyorum ki kendimi daha emin, daha güvende hissedebileyim ve bunlar artık önümüzdeki günlerde olacak arkadaşlar. Hayatınızla alakalı belirsiz dediğiniz ve bir türlü karar alamadığınız birçok konuyla alakalı e, bütün e, her şey akpak görünecek size yani. Onun haricinde arkadaşlar diğer kartımıza baktığımızda da hayatımızda istediğimiz her şeye ulaşmışız diyor kartımız. Gönlümüzde yatan her şeye, hem aşka, hem para, hem eğitim, hem kariyer, ne niyetlendiysek, ne amaç edindiysek bunları elde etmişiz sanki ve başarılarımıza bakıyoruz. Gerçekten kendinizle gurur duymanız gereken bir dönemdesiniz. Henüz bu başarıları diyorsanız ki elde etmedim ama yakındır tarih. Ee, o zaman diyor ki yani bunlar kesinlikle olacak ve bunların sevincini sen bir şekilde içinde yaşayacaksın. Çok yakın bir tarihte yaşanacak henüz yaşanmadıysa eğer. Devam edelim bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Burada diyor ki arkadaşlar zaman zaman kayıplarımız da olabilir ya da geçmişteki kayıplarımız mesela bugünümüzü etkilemesin diyor. Çünkü o geçmişte kalmış ya da şu an mesela işte iki gün önce bile herhangi bir şey kaybettiysek para kaybettiysek, zarara girdiysek, eğitim kariyerle alakalı kötü bir şeyle karşılaştıysak, zamanında alamadığımız bazı işler ya da kabul göremediğimiz bazı işler, okullar varsa, aşk hayatımızda hoşlandığımız ama bir türlü adım atamadığımız ve birlikte olamadığımız birisi varsa, ilişkimizin bitmiş olduğu ve tekrardan geçmişe dönüp de o kişiyle olabilsem dediğimiz kişiler varsa, bunları diyor ki arkadaşım sen bırak git artık. Zaten bunlar senin karşına tekrar çıkacaksa çıkar yani. Hayat böyle bir şey ve olacaksa biliyorsunuz ki isterse yüz yıl geçsin. Yani o sizin karşınıza çıkar açıkçası. Olacağı varsa biliyorsunuz ki bu olur her zaman. Ama şu an artık bunu düşünmemen gerekli. Çünkü yakın tarihte bunlarla alakalı bir gelişme olmayacak ve sürekli geçmişe bakıp da işte şu parayı kaybetmeseydim, şu kişiyle hala olabilseydim, şu arkadaşım bana geri dönseydi, şunu yapsaydım, bunu yapsaydım. Bunlar sana bir etki sağlamayacak. Seni güzel noktalara götürmeyecek arkadaşım. Yani sana bir etkisi olmayacak daha doğrusu. Bundan kaynaklı da e, hani onları bırak, boşa düşünme, boşa zaman harcama. Sadece önüne bak, kazançlarına bak, güzel şeyler yaşayacaksın diyor. Diğer kartımıza bakalım. Dünya kartımız e, burada arkadaşlar aslında istediğimiz, amaç edindiğimiz her şeye neredeyse ulaştık ya da ulaşacağız artık önümüzdeki haftalarda. Bu ay bizim için gerçekten başarılarımızla gurur duyacağımız bir ay olacak. Belki önümüzdeki üç dört ay böyle olacak arkadaşlar. Ancak her ne şekilde olursa olsun ama tabii ki kupa dokuzlusunun verdiği mesaj şöyledir. Ya dokuz hafta içerisinde ya dokuz ay içerisinde bir dokuz vaktinden bahseder. Amaçlarımızın hepsine ulaşmış olacağız diyor. E, dünya kartımızda gelince bu sefer ikisi kesinlikle dengelenmiş oldu ve gerçekten aşk, para, eğitim, kariyer ya da e, mesela bazılarınızın hedefi araba almaktır, bazılarınız e, atanmaktır ya da farklı bir şehre atanmaktır. Bazılarınız için çocuk sahibi olmak, bazılarınız için evlenmek, nişanlanmak, aşkı bulmak e, ya da ne bileyim yani ailenizde daha huzurlu bir gün geçirmek, bazılarınız için psikolojisini düzeltmek, her şey olabilir. Amaçlarınız her şey olabilir. Ama işte ne istiyorsanız alın bugün kağıda yazın ve dokuz ay sonra bakın olmuş mu diye. Bakın gerçekten şok olacaksınız. Hem bu bir manifesttir, bu bir olumlamadır ama kağıda şey yazmayın, işte bu olacak mı diye yazmayın mesela. Deyin ki araba almak istiyorum. Ben dokuz ay sonucunda araba sahibi oldum. Şu tarihte benim arabam oldu. İşte tarihini atın mesela, işte dokuz ay sonraya sayın. Şu tarihte ben aşkı buldum. dokuz ay içerisinde ben aşkı buldum. Ya da işte nişanlandım, sözlendim, sevgili oldum, e, evlendim, çocuk sahibi oldum, eşimle aram düzeldi, sorunlarım düzeldi. Geçmişten birisinin gelmesini istiyorsanız bile arkadaşlar. Yani deyin ki dokuz ay sonunda o kişi bana döndü. Böyle gerçekten istediğiniz her şeye ulaşacağınız görünüyor. Ama diyor ki mesela geçmişten birisini bekliyorsan ya da işte geçmişte kaçırdığın bir iş fırsatı, eğitim fırsatı, para fırsatı bunlar varsa bunlar zaten senin karşına çıkacaksa çıkacaktır. Şu an bunlarla ilgilenme. Bunlar için yapabileceğin bir şey kalmadı. Bunu sadece kader senin karşına çıkarabilir. Senin emek vererek bunları karşına çıkarabilmen için herhangi bir yol yok önünde. Bu çünkü kapanmış artık. Bu çıkacaksa bunu kader bizim karşımıza çıkarır. Belki manifestlerle bunu belki sağlarız. Ama dediğim gibi arkadaşlar Siz biraz daha gelecek odaklı olun, daha yenilikçi odaklı olun, e, yeni şeylere odaklanın. Gerçekten istediğiniz her şeye sahip olacaksınız diyor kartlarımız. Bakalım devam edelim. Adalet kartı. Ne hak ediyorsak arkadaşlar, bu zamana kadar ne hak ediyorsak onu kazanacağız bir kere. Onun haricinde de dedim ya geçmişteki şeyleri unutun diye. Mesela geçmişteki bu kaybettiğimiz şeyler, bizi üzüntüye sokan şeyler eğer haksızlığa uğramamız sonucunda olmuşsa bize haksızlık yapan insan, kurum, kişi, varlık her neyse yani onlar da aynısını yaşayacak ya da işte zamanında haksızlığa uğradığımız şeyleri artık önümüzdeki zamanlarda elde edeceğiz diyor. Ama tabii ki diyorsanız da mesela birinden hoşlanıyordum, o benden hoşlanmadı. Burada hakka geçmek yoktur. Olmuyorsa olmaz sonuçta, bu hislerle alakalı bir şey ya da işle alakalı. Hani bir işe girmek istedim ama olmadı, işte yeteri kadar donanımlı olmadığımı söylediler. Burada bir sebepleri varmış demek ki. Ama mesela e, bir şeyi hak etmenize rağmen size verilmiyorsa ya da birisi sizi aldattıysa, size yalanlar söylediyse, sizi kötü duruma düşürdüyse ve geçmişten gelen sıkıntınız buysa burada diyor ki kim sana ne zarar verdiyse o zararın karşılığını kendisi de yaşayacak. Yani siz ona belki zarar vermeyeceksiniz tabii ki ama hani hayat olur ya, ne yaşar, yaşatırsak yaşarız yani, ona da bir başkası belki bu durumları yaşatacak ve anlayacak diyecek yani demek ki böyle bir hismiş. O yüzden arkadaşlar eğer diyorsanız ki işte bana böyle böyle yapıldı ve bu insanlar, bu şahıslar o aynısını yaşasınlar istiyorum. Çünkü ben bunu hak etmiştim. Sonuna kadar hak etmiştim ama e, bana bu verilmedi. Ve bu noktada arkadaşlar bilin ki karma yaşanacak. Herkes hak ettiğini bulacak. Bu konuda tereddüt etmenize gerek yok. Adalet her zaman sizinle. Bu sadece geçmiş için değil arkadaşlar. E, yakın gelecekte de e, artık ne hak ediyorsanız, ne kazanma şansınız varsa ve kazanmak için gerçekten uğraşıyorsanız, e, çaba sarf ediyorsanız çabalarınızın karşılığını alacaksınız diyor. Bir kart daha seçmek istiyorum size mesaj olsun diye. Burada arkadaşlar zaten söylediğim isteklerinize, amaçlarınıza ulaşacağınızı veya önümüzdeki günlerde artık bunlarla alakalı güzel sonuçlar gerçekleşeceğini. Öyle de olacak zaten. Kartımızın söylediği yine aynı şekilde bu. Para beklentimiz varsa arkadaşlar yakın zamanda çok güzel bir para geleceğinin haberini veriyor Kupa Şövalyesi. Aşk anlamında müthiş bir anlamı var. Duygusal anlamda kendimizi çok tatmin hissedeceğiz. Yani bu tatmin olmak nedir? Belki aradığımız aşkı bulacağız. Ee, ya da arkadaşlar arkadaşlarınızla, dostlarınızla aranızda müthiş bir enerji olacak. İlişkinizde güzel günler sizi bekleyecek. Yani beklentilerinizin birçoğu karşılanacak diyor. Başarılar bizimle olacak diyor arkadaşlar. Ee, beğenip abone olan ve yorum yapan herkesin niyetleri, amaçları, duaları kabul olsun, gerçek olsun diyorum. Özel olarak fal baktırmak istiyorsanız bana Instagram ya da TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.